Bir zombi filmi izleyeyim. Yavaş gitsin. Ben o giderken yemeğimi çayımı içerim. Sahneler çok bağlantısız derseniz izleyin. Filmimiz Alone, 2020 yapım bir Amerikan olması lazım film. Arkadaş sabah uyanıyor, yanındaki kızı dehliyor. Ondan sonra bir anda uçaklar düşüyor ve zombi salgını başlıyor. Ama biz zombilok ne diyeyim artık, zombi filmleri konusunda ustalaştığımız için bu biraz şey kalmış yani. Basit kalmış. Yine de gömmeyeyim. Devam olacak şekilde bırakmışlar ama bunun devamı gelmez. Çünkü çok fazla çekim hatası, çok fazla yapaycılık var. Ama yine de izlemiş olayım diyorsanız tavsiye ederim. Çünkü bundaki zombiler akıllı zombi. Konuşuyorlar, idrak ediyorlar, fark ediyorlar. Olmamış ya, <laughs> olmamış. <laughs> Olmamış. Ama yine de aklınızda bulunsun.